İstanbul'dan tüm gezginlere merhabalar. Bu sabah yine erken saatlerde yollara düştük. Rota Bizden'le bugünkü rotamız Beştaşlar Tabiat Parkı Aytepe Servetiye Trekking Parkuru. Geçen seneki yürüyüşümüzde bu parkurda kar yoktu. Oysa ki bir önceki sene kar, tipi ve heyelanlarla mücadele etmiştik. Bakalım bu sene bizleri ne gibi sürprizler bekliyor. Ve işte Beşkayalar Tabiat Parkı'nın girişindeyiz. Bugünkü grubumuz 25-27 katılımcıdan oluşuyor. Tabiat Parkı'nın girişi deniz seviyesinden 942 metre yukarıda. Parkurun bundan sonraki kısmı tamamen inişlerden oluşuyor.
Normal yürüyüş parkurlarından bir tanesi arkadaşlar. Bizim buradan aşağı indiğimizde işte Servetiye, Karaaslan o tarafa doğru bir rota var. Şimdi yürüyeceğimiz rota hep böyle derenin kenarından zevkli güzel bir rota. Önümüzde bir tane de şelale var hatta. O da çok güzel. Servetiye karşı diye bir köy var şimdi. O köyün orada, caminin orada duracağız, mola vereceğiz. Zaten bütün gruplar aşağı yukarı orada.
Şelalede fotoğraf molasının ardından yeniden yola koyuluyoruz. Ama o da ne? Karşımızda bir balçık deresi. Evet, tam anlamıyla bir balçık deresi. Zira sağ tarafımızdaki yamaç çok dik ve kaygan. Sol tarafımızda ise dimdik bir uçurum var. Dolayısıyla tek seçenek dereyi yüzerek değilse de bata çıkarak geçmek. Ve de öyle yapıyoruz.
Abi hatıra kalsın, ne yapayım?
Balçıklı hatıra fotoğraflarımızı da çektikten sonra botlarımızın çamuruyla Servetiye Cami Köyü'ne varıyor. Orada köy sakinlerinin de yardımıyla çamurlarımızdan nispeten arınıp İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Koca bir günün ve 13 kilometrelik parkurun 3 dakikaya sığdırdığımız videosu burada sona eriyor. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videomuzda buluşana dek sevgiyle kalın ama gezisiz gezmesiz kalmayın.